Prensesim. Seni doyurdum. Altını da aldık. Şimdi yat burada birazcık dinlen. Belki uyursun. Biz birazcık temizlik yapalım abinle ablanla, tamam mı kızım?
Tamam.
Şimdi sen süreyi başlat. Size süre veriyorum otuz dakika. Çabuk şu battaniyeyi katla. Şu bebeğin şeyini yerine koy. Köş.
Bebeğim için
Evet, köşeye koy. Onu çıkartma. Öyle direkt çek koy. Heh. İleri koy onu, düzelt. Hadi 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 hadi, süre işliyor. Şu plastiği musluğun altına bırakır mısın? Orada.
lastik.
Evet, musluğun altına bırak onu. Koş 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 koş. Oraya değil, oraya değil, öteki tarafa. Öteki tarafa. Evet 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 evet. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Sare sen de çoraplarını topla. Islak mendili televizyonun arkasına koy. Hadi hadi hadi. Çocuğun üstüne ört onu. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, düz ört. Ters örtüyorsun, düz ört. Çocuğu ezme.
Abi, abi bu da yapma.
Heh, tamam. <laughs>
Var.
Hadi ıslak mendil televizyonun arkasına. Oyuncak telefon çekmeceye. Çoraplarınızı alın. Sare'ninkini Sare'ye ver. Hadi çoraplarınızı giyin.
Param var.
Hadi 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 hadi. Çoraplarınızı giyin Sare. Süre bitiyor, süre bitiyor. Bomba patlayacak hadi.
Ya otuz dakika çok çok.
Giydim, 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 giydim.
Bakayım.
Kardeşin giyemiyor, ona da yardım et, tamam mı?
Tamam.
Giydim anne, giydim anne.
Ben de o sırada masayı sileyim.
Masayı ben sileyim.
Tamam al sil. Koş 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 koş.
Tamam. Anne.
Sil sarı mendille.
Ben, ben,
Tamam. Kavga etmeyin. Sil.
Ben yapacağım.
Sil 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 sil.
Ben yapacağım.
Aferin aferin aferin. Parlattı parlattı parlattı. Bakın parlıyor. Sil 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 sil. Haydi tamam. Örtüyü düzelt, örtüyü düzelt, örtüyü düzelt. Biz nasıl düzeltiyorduk örtüyü? Çek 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 çek, ortaya çek. Tabağı ortaya çek, daha kolay yaparsın. Heh. Onunla beraber çek oğlum. Yardım edeyim gel. O kadarcık yardım edelim. Neyse olmadı ama neyse. Öyle.
Terlikler yerine.
Sare çoraplarını giyer misin Sare? Cihat. Sare'nin çoraplarını giy. Hadi koy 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 koy. Aferin benim oğluma. Hadi Sare'nin çoraplarını giydir. Otur kızım, otur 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 otur. Daha var süremiz, daha var.
Bak. Soksana ayağını. Soksana.
<laughs>
Çabuk çabuk direkt. Ne ya?
Hadi hadi hadi. Takacaksın öyle yok öyle yok. Yanarsın yanarsın. Kabul etmiyorum.
Ama giydiremiyorum.
Kabul etmiyorum. Hayır, çekiyorum şu anda seni. Hadi arkanda arkanda. Hadi hadi hadi. Bak anne bile tepki veriyor size. Haydi diyor, bak bak kollara bak ne kadar heyecanlı.
E soksana şu ayağını kendim. Bak süre bitiyor süre.
Ayaklarını düzgün tutar mısın? Hadi anneciğim.
Ne zaman diğer şeyleri yapmaya geliyor.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ben mi giydiririm? Tekerle nasıl giydireceğim ben bunu şimdi?
Hayır, ikinci.
Ha.
Ben düzeltirim
Hı.
Topları al.
anne. Ben düzeltirim anne.
Dur. Çek şimdi. Evet. Evet.
Anne Kuzey Elif'i biz
Topları odaya. O on olmuyor, o on olmuyor. Onu boş ver. Olmuyor, onu olmuyor.
Ya.
Hem oraya değil arkaya olur o, neyse. Odana bırak topu. Odana bırak topu.
Sen al.
Ben de evi süpüreyim.
Senin daha çok var. Yaptıklarını. Anne yaptıklarını düzelttim ben.
Tamam. Süreye bak, süreye bak.
Bir tanelerini. Ya.
Yani. Lan.
Verdim dur. Cihat koş. Şunu al şuradan Cihat. Bak oyuncağın kutusu orada. Al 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 çık al çık al çık al çık.
Allah.
Kitaplığına koy onu, oyuncaklarını.
<laughs> Afet Bey'de. Hoppa, hoppa, hoppa. Ev toplama videosu çekiyorum.
Evet, fazlalık kabloları katla. Çıkartma şarjını ama katla.
Aa, yerde ıslak mendil var.
Hayır. <laughs> Cihat ya, o halının etiketi. Çekme tamam çekme. Kopartacaksınız.
Bakayım odanız dağınık mı?
Aa, yatak.
Tamam. Hem sen yap hem seni çekeyim. Hem evi süpürüyorum. Aferin benim çocuklarıma. Aferin. Şimdi poğaça yapmayı hak ettiniz.
Yay!
Hadi ben de şimdi süpürgeyi takayım.
Anne.
Boşa gitmeyelim. Her gübrü çekerim değil mi? Cihat, yirmi dakikamız daha var. on dakika geçmiş, sadece malzemeleri ayarlayıp bence bu süre içerisinde şey yapalım. Poğaçamızı yoğuralım.
Evet, mi?
Şuradan mavi leğeni çıkart. Evet, mavi mavi mavi.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk masmavi.
Çıkart musun üstüne koy. Kızım elini çek. Elini çek.
Ben alacağım.
Ya sen ne yoğuracaksın acaba? Neyse. Koy şuraya Cihat.
Onda ya.
Ya şuraya koy Cihat, şuraya koy.
Sandalye.
Evet, sandalyeyi çek.
Hop. Ay.
Ay bana ne vuruyorsun?
Ay.
Üçkağıtçı. Al yumurtayı içine kır bakalım. Güzelce içini şey yap. Sütü de getiriyorum.
Anne. Anne kabuk kaçmış mı?
İyice bak, sen anlamıyor musun?
Anne kabuk kaçmış mı? Ben anlayamadım. Ben de.
Hadi mayalarını dök bakayım. Yumurtakları, mayalarını, mayalarını, mayalarını. Dök. Döktün. Ötekini de dök.
Ay. Ay.
Elini kestireceğim, dikkat et.
Anne.
Şimdi döktüğüm unu karıştır bakalım yavaş yavaş. Çıplak elle. Elini yıkamıştın zaten.
Ee, karıştırayım. Nasıl?
Değil mi? Ben sana göstereceğim o zaman, bekle. Arkadaşlar benim oğlum bu ilk poğaçası. Kek yaptı ama poğaça hiç yapmadı. Şimdi burada rahat dört su bardağı bir unumuz var. Ben bu ölçüyü daha önce kullanmıştım. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Ben bir diğer elimle bir müdahale edeceğim.
Ben de elimi yıkamıştım ama tekrardan bir sudan geçeyim. Neyse şöyle ben birazcık şekil vereyim şundan. Arkadaşlar ben birazcık şekil verip oğluma teslim edip te- tekrardan geliyorum. Hadi yoğur bakalım. Devam et. Evet, kaslı elleriyle benim oğlum. <laughs> Yor yor yor, alttan yukarı. Aferin benim oğluma. Bayağı yordun ha. Maşallah. Yavaş yavaş yapsak da.
Hangisi?
Üstten aşağı şöyle.
Tamam. Oy bu ne kız? Çocuk. E Sare yapma.